Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, Minecraft oynuyoruz ve en son bu haritada Pro Parkur Plaza haritasında 12. bölüme geçmiştik. Bu bölüm 30. bölüm olarak çok zor yapılmıştı fakat 12'ye koymuşlar. Neyse, sorunu yok. Bu ne lan? Welcome to the mindfuck of all parkour. Enjoy the ride built by Untracker. Şey diyor. Mindfuck. Beyin sokuşuna hoş geldiniz. Tüm parkurların. Oho shit. Evet, aşağıya düşüyoruz. Aha. Uh-oh. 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 Tamam, buraya atlamamız gerekiyormuş. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, yine haritanın sahip olduğu bir sorun üstünde kalmış bulunmaktayız. Sorunumuz şu ki öldüğümüzde ta nerelere gidiyoruz? Game Mode 1 alacağız. O yüzden ölmeyeceğiz. Yukarı çıkacağız. Tutturamadım. Yine yukarı çıkıyoruz. Ama bir dakika, bu biraz uzun sürecek gibi. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Buradan burada iniş için falan mı? Bir dakika, ben bir şey anlamadım. Bir dakika, buradan buraya düşünce. Ha tamam. Arkadaşlar buraya düşmüş kabul ediyoruz kendimize. Çünkü yukarı çıkıp bir daha atlayıp bir daha atlayıp yapmak istemiyorum. Glad to see you survived the drop of epic proportion. And stuff now the parkour get... Abi bize noob dedi de. Aha. Aha. Sıçtık. <laughs> Evet, son bölümde biraz mide bulantısı yaşamıştık. Bu ne? Burada bir şey var. Checkpoint 2 var. Boş boş. Boş boş. Boş boş orada düştük. Neyse. Evet arkadaşlar, bu parkur bölümü biraz zor olacak gibi söylüyor bize. Ama biz kendimize checkpoint oluşturacağız. Her neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şimdi bu bölüm lanet olasıca çok zor. O yüzden düştüğüm yerden game mode'la geri döneceğim. Yoksa bitmeyecek. Yoksa bu bitmez. Bak, düştüğüm yere geri dönüyorum. Yani belki bir tane ilerisine aynı şey. Oğlum bu... He, burada üstte blok varmış. Tamam. Şuraya kafamızı çarpmayalım dedik ve çarptık. Tamam. Abi <laughs> sizin yaptığınız bölüme sıçayım. Oha, kafam nereye çarptı? Orada bir tane şey...
Sizin bölümünüze sıçayım. Neyse biraz ilerleyelim. Çok azıcık. Abi yeter ama. Ah. Şakasın ya. Şakasın. Cidden şakasın. Heh, tamam. Tamam, bu atlayışlar benim en sevdiğim atlayışlardır arkadaşlar. Tek de atlayış ve kafamızın üstünde blok var. Lanet olsun. Seçtim hemen bölümü. Ya. Gerçekten en sevmediğim bölümlerden biri bu. Tamam, karşıya geçtik. Aman Allah'ım. İşte bu. Aa, ben bir şey fark ettim şu üstteki. Mesela bak biraz önce üstte kafamızın üstünde olan şeyler üstteki. <laughs> Tamam. Evet, üste atlıyoruz. Oha! Nasıl bir düşüştür o? Dünyanın en kötü düşüşlerinden biriydi. Ve lanet herif. Şerefsiz. Bu haritayı yapanı. O bak ismi yazıyordu orada. Onu ben report edeceğim. <laughs> Report edeceğim. Bu ne? Checkpoint. Checkpoint. <laughs> Oha, direkt düştüm. Tamam, devam ediyoruz. Şuraya atladık. Daha tamam, atlamamışız. <laughs> Oha! Dediğim gibi bu bölümü game modsuz üzgünüm bitiremeyeceğim yani, ihtimal yok. Aslında var ya, aşağı inerken nerede bitiyor bu ya? Oha ya. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Biraz bug kullanıp. Bug kullandık. Bu ne biçim bir bölüm? Bu ne biçim bir bölüm? <laughs> Bu arada arkadaşlar, wow, bak bunu iyi akıl ettim. Yoksa orayı bulamayacaktım. Yalnız bu ciddi mi bu? Yaptım lan. O atlayışı normalde benim 10 dakikada falan yapmam gerekiyordu. Bu arada arkadaşlar, arkaya koyduğum müzikleri seviyor musunuz? Yorum atın, ben yorumlara hafif bakıyorum. Ya bence kötü değil ya. Ben ama bak size soruyorum ama ben büyük ihtimalle kaldırmayacağım. Yani böyle rastgele koyacağım tabii ki müzikleri. Abi lanet. Olasıca da. Aa, buradanmış. <laughs> Desene. Al. A o a o a o. Şimdi. Böyle bir atlayış mı? Tabii ki değilmiş. Bir dakika, buradan nereye gidebiliriz? Tamam, burası değilmiş arkadaşlar. Onu çözmüş bulunmaktayı. Senin tipine sıçar. Aa, oo! Tamam, değdik. Değdiğimiz bloğa geri dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> Yoksa bitmeyecek. Aşağıya düştük. <laughs> Tamam, şimdi buraya gidebiliriz. Ya da şu chest'e gidebiliriz. Ben chest'e gitmeyi tercih. Ya şimdi onun içinden kötü bir şey çıkacak. Biraz önce bu arada game mode kullandım galiba. Neyse şuna girelim. Of, ben game mode kullanmadan bu haritayı bok bitiririm. Don't tell anyone about this. You are welcome noob. Senin tipine sıçayım ya. Neyse zaten game mode'la geldik. Untracker. Lugi found your stash. Neyse bir hatıra olarak alalım. İki tane. Tamam, geri dönüyoruz. Tamamdır. Oley. Oley. Hadi bakalım. Müthiş bir atlayış mı geldi? Evet. Uf arkadaşlar, parkur prosu olduğumu biliyorsunuz ama bu bölüm zor. <laughs> Gerçekten. Herifler düşünsenize 30. bölüm olarak yapmış. Hani bu arada tamam şu atlayışı yapmadım. Ibnalık yapmayalım. İbinelik. İbinelik yapmayalım. Şöyle yapalım. Kaçırdım. I missed. Tamam bir dakika. Şunu atladık. Oradan düştük. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bunu nasıl yapacağım? Bana biri söyleyeceksin. Heh. Abi ciddi olamazsın. Bu ne biç... Abi sen bak. Wow. Oha, daha yarısındayız. Ve herhalde 500 dakika olmuştur. Ve Steam'den mesajlar. Evet. Tamam oraya... Abi bir de hani bak şu sorun var arkadaşlar. Adam buraya bunu bak böyle tık tık koyuyor değil mi? İşte onu öyle tık tık koyduğu gibi atlayamıyoruz. <laughs> Sorun o. Aa, 4,5 blok mu? Hayır değilmiş. Ne? Bu imkansız değil mi? O zaman biz biraz hile kullanacağız. Hey! Hey! Yaptım. Hile ile. <laughs> Üste gidiyoruz. Burası ha, yine o aptal chest. Neyse biz hatıramızı aldık. <laughs> Gerisi önemsiz. Hayır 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 hayır. <laughs> Atlayayım. Oo. <laughs> Ya game mode bile kullanamıyorum. Yasin Power yani. <laughs> Biliyorsunuzdur Yasin Power. Bilindik bir stratejidir kendisi. <laughs> Evet, checkpoint 2. Oha, burası 5 blok mu acaba? Şu yaptıkları şeye bak ya. Bir dakika, checkpoint. Ben bunu tıkladım da o gelmedi.
Ne alaka? Ne alaka hakikaten? Acaba spawn point mi yaptılar? Bilmiyorum. Neyse biz şuradan atlamaya devam edelim. Allah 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 Allah. Son ucundan atladım, aman Allah'ım işte bu. Böyle ucundan atlarsak yaparız. Bir dakika, şöyle bir şey planlıyorum şu an. Evet. Ah, şurada blok mu var? Oha, bu ne lan? What the? What the? Hayır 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 hayır. Yalnız bunu nasıl yapmışlar lan? Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu parkur yapıcıları bir harika dostum. <laughs> Hayır. Oha. <laughs> Tamam, öldük. <laughs> Oğlum bu ne biçim harita? Arkadaşlar bölümler bitmiyor yani. <laughs> Yok böyle bir şey. Şuna oha. Sen bana buradan böyle Matrix hareketleri yapma diyorsun. Most Wanted hareketleri. Lan oha yaptım. Yalnız gördünüz mü? <laughs> İlk denemede yaptım. <laughs> Tabii game mode'la aynı yeri bir <laughs> tutturabilirsek iyi olur. Zıplasaydım oluyordu. Oh, yemin ediyorum kendimden geçtim. Tamam, bu atlayışı yapmış sayıyorum kendimi. <laughs> Bitiriyoruz. Aman Allah'ım, işte bu kadar zor bölümü. This ladder was originally not here. Not for... Evet, normalde bu burada değilmiş. Ne yapacağız? Abi ciddi olamaz. Ciddi misin? Bir bloktan bir bloğa arada bir blok olarak atlamamızı istiyor. <laughs> Gülüşüm efsane. Evet tamam. <laughs> Oğlum bu... Ya bak bu map beni çok... Bak gülüş bak. Bana gülme. Game mode'daymışız, sildim. <laughs> Tamam. Bir dakika. Sağ yol. Oh shit. Oh. Bir daha geldik. Hayır. Düştük. Olamaz. <laughs> Arkadaşlar ya çok zor. Aa, burada bitiyor galiba. Hadi. Hadi şu atlayışı yapayım. Şu atlayışı yapayım. Beni mutlu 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 mesut bırak. Hayır. Olamaz. Wow! Wow! Yapamam. <laughs> Tutturamadım bile. Hadi. Tüm Minecraftçılar adına, tüm dersimiz oyunu takip eden insanlar adına.
Bu bölümü yapacağım. Her neyse önemli değil. <laughs> Tamam geçtik. Geçtik. Aman Allah'ım hızımı alamadım. İşte bu. Tutar mı? Ciddi misin? Ciddi misin abi? Ciddi misin? Oğlum blok. Kır onu. <laughs> Blok o niye öyle? O yanlışlıkla koymuşlar. <laughs> You thought it will be only a dropper. Ha. Noob. Evet arkadaşlar oyun tabelasında dropper yazıyordu. Yani yukarıdan atlayıp suya inmeli bir bölüm zannettim. Açıkçası ben böyle zannettim. Ama lanet bölüm bana öyle bir parkur yaptırdı ki. Şu an sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Toggle'dan yine yağmur yağıyor. Senin işine sıçayım. Oha niye burada doğduk lan? Hakikaten ha. Normalde şurada doğardık. Evet arkadaşlar. Bir dakika bu. Oo arkadaşlar bir sonraki bölüm 13. bölüm uğursuz bölüm. Floor yazıyor. Buraya gireceğiz arkadaşlar ama bu bölümlük bu kadardı. Şu saçma şeyleri şuradan çıkartalım. Ve arkadaşlar elveda vakti geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyeceğim. Ama öncelikle izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca şey diyecektim. Lütfen videoyu paylaşıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yeah. <laughs> Görüşürüz.